Tabi tasavvufu baksalar kitaplarda diyecekler ki güzel ahlaktır. Veya işte Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, Allah'ın huyuyla huylanmak, hep bunlar güzel sözler edebiyatta. Tasavvuf ne demek? Tasavvuf Allah'a koşmak. Tasavvuf ne demek diye sorarlarsa, hani muhakkak o kitaplarda anlatılanları inkar etmek değil. Ama tasavvuf ayet-i kerimeyle Allah'a koşmak. Allah'a koşmak. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ağzından diyor ki, ey insanlar, Allah'a koşun. Ben size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Ayet-i kerime. O zaman tasavvuf o, o, o apaçık uyarıcının uyarısıyla Allah'a koşmaktır. Allah'a koşmak. Bu noktada kendinizi Allah'a koşan bir kul gibi görün. Ve koşun Allah'a. Her halinizle Allah'a koşun. Her halinizle Allah'ın emirlerini yaşayın. Her halinizde, her nefesinizde Allah deyin. Tasavvuf, Allah'a koşanlara bakıldığında Allah hatıra gelen kimsedir. Tasavvuf ehli. Arkasında diyor tasavvuf ehli ne demek diyor da, tasavvuf ehli öyle Allah'a koşan bir kimse olmak ve Allah'a koşmayan birisi sana baktığında hatırına Allah gelmek. O tasavvuf ehli. Birisi bakacak sana, hatırına Allah gelecek. Birisi sana bakacak, hatırına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gelecek. Birisi sana bakacak, hatırına İmam-ı Azam gelecek, Hazreti Ebu Bekir gelecek, Hazreti Ömer Efendimiz gelecek, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz gelecek. Bakacak birisi sana, Hazreti Hüseyin Efendimiz gelecek aklına, Hazreti Hasan Efendimiz gelecek aklına. Sana birisi bakacak, Şah-ı Geylani gelecek aklına. Senin suretin Şah-ı Geylani olacak, siretin Şah-ı Geylani olacak. Bakacak sana, suretin Hazreti Mevlana olacak. İşte o tasavvuf ehli. Bu Allah'a koşmakla mümkün. Allah'a koşun. Nefes sayılı. Allah'a koşun. Allah'a koşarken tek başınıza koşmayın.
Eşinizle, çocuklarınızla, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle merhaba dediğiniz, selamun aleyküm dediğiniz, en başlangıcından bugüne kadar kimlerle selamlaştıysanız hep beraber koşun. Kimseyi yolda silkelemeyin, kimseyi yolda iteklemeyin, kimseyi yolda bırakmayın. Kimseye nereye giderse gitsin demeyin. Koşun Allah'a. Hep beraber koşun. Hep beraber koşun. Silkelemeden. Örtün. Eksiklikleri, noksanlıkları örtün. Yanlışlıkları örtün. Örtün. Örterekten koşun. Kaşıyaraktan koşmayın. Ayrılığa düşerekten koşmayın. Birbirinize çelme ataraktan koşmayın. Birbirinizi yaralayaraktan, hançerleyerekten koşmayın. Allah'a koşanların bunları görme şansı yok zaten. Allah'a koşanların bunlarla uğraşma zamanı yok zaten. Allah'a koşun. Her halinizle Allah'a koşun. Tasavvuf Allah'a koşma sanatıdır. Tasavvuf Allah'a koşma halidir. Ehli tasavvuf varını yoğunu, bütün gücünü Allah'a koşmaya adar. O zaman burada kardeş demiş, tasavvuf ne demek? Allah'a koşmak demek. Ayet-i kerime. Allah'a koşun. Tasavvuf ehli ne demek? O koşuyorsan sen tasavvuf ehlisin. Sen yürüyorsan o noktada tasavvuf ehlisin. Ve o koşma esnasında sen Allah'ın ahlakıyla ahlaklanacaksın zaten. Ve kalbinde Allah olacak, dilinde Allah olacak, elinde Allah olacak. Vücudunda Allah olacak, baktığında, gördüğünde, duyduğunda Allah olacak. Ve sana bakanlar, sana bakanlar Allah'ı görüyormuş gibi olacak. Sana bakanlar Allah hatıra gelecek. Diyecekler ki ne güzel bir sureti var. Ne güzel konuşması var. Aha diyecekler Allah adamı. Dilinden hikmet, gözünden hikmet çıkacak. Ahlakıyla, adabıyla, erkanıyla, namazıyla, orucuyla, zikriyle, fikriyle, tefekkürüyle, Allah'ın ipine sarılmasıyla, bela, musibet, sıkıntıların karşısında dimdik durmasıyla, Allah yolunda koşmasıyla bir cengaver duracak orta yerde. Bir cengaver duracak orta yerde. Yok bizim yolumuzda pısırık sünepe bir şekilde kenarda durmak. Yok.
Yok bizim yolumuzda öyle sünepe pısırık hiçbir işe yaramaz kıyıda köşede duracak. Hayır. Seversek ciğerimizi yara yara severiz. Yürürsek ayağımızı yara yara yürürüz. Konuşursak son nefesimize kadar konuşuruz. Allah'ı zikredersek ciğerimiz yaka yıkıla zikrederiz. Yok öyle şey. Güldür güldür koşacaksınız. Arkanıza bakmadan koşacaksınız. Yürüyün, koşun. Tasavvuf o. Adayın kendinizi. Ben kendimi adadım deyip de yapman gerekenleri yapmamak da tembellik. Gayret göstermemek, çalışmamak, koşmamak şeytanın işi. Şeytanın işi. Bizim yolumuz gayret göstermek, koşmak. Sabah işin varsa sabahleyin işine düpdüzgün gitmek, işini düpdüzgün yapmak, evine düpdüzgün bakmak, dergahına düpdüzgün bağlanıp düz, düpdüzgün bakmak. Sallapatilik yok. Tasavvuf şeriatın neresinde? Tam ortasında. Tasavvufta kararlar verirken neye göre veriliyor? Tas- ehli tasavvuf zahiri noktada Kur'an ve sünnete uymak zorunda. Herkes Kur'an ve sünnete uyacak. Herkes. Haramda hikmet olmaz. Yanlışta hikmet olmaz. Kur'an ve sünnetin dışında hikmet olmaz. İşte adam içki içmiş de hikmet vardır. Ne alakası var? Haram kardeş. Haram. Haram, haram. Haramda hikmet olmaz. Kur'an ve sünnetin dışında hikmet olmaz. Allah bizi muhafaza eylesin. Şeriatta mekruh olan tasavvufta haramdır diyorlar. Neye göre haram diyorlar? Öyle kendi kendine algılayanlar olmuş. Mekruhları terk etmişler. Demişler ki mekruhlar dahi bize günahı kebair diyenler olmuş kendi kendilerine. Genel bir ifade ve genel bir hüküm değil.